Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizi kullanabileceğiniz çok hoş, çok güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şişlerimde 3,5 numaralı şiş arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre iplerinizi ve şişlerinizi ayarlarsınız. Evet, dilerseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle ipimi ve şişlerimi aldım. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için az sayıda ilmek atacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. Modelim 4 ve 4'ün katları artı bir ilmek olarak oluşmaktadır arkadaşlar. Evet, şöyle hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 20 ilmek modelim için, bir ilmek de kenarım için arkadaşlar. Evet. Ben lastik kurmayacağım arkadaşlar. Direkt modeli yapmaya başlayacağım. Sizler dilerseniz birkaç sıra lastik yapabilirsiniz. Dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen ilk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Düz bir örgü öreceğim arkadaşlar ilk sıramda. Modelimin ilk sırası oluyor. Modelime dahil arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum.
Son ilmeğimi de ördüm. Bir sonraki sırama geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki bütün ilmekleri ters bir şekilde örüyorum. İlk sıram düzdü. İkinci sıram ters arkadaşlar. Her bir ilmeğimi tersten örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Devam ediyorum. Modelimin 3. sırasındayım. İlk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. Devamındaki 1, 2, 3 ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İpim arka tarafta, bir ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İpim arka tarafta, örmeden aldım. 3 ilmek düz, 1 ilmek örmeden alıyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Modelimin dördüncü sırasına geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Buradaki ilmeğimi örmeden almış olduğum ilmek ve yine örmeden alıyorum. 3 ilmeğim düz. Devamındaki ilmeğimi örmeden almış olduğum ilmek, ipi kendi tarafıma alarak örmeden aldım. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar.
Devam ediyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş model ortaya çıkmaya başladı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Örmeden almış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir emoji dahi olsa bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bir çiçek olur, bir böcek olur, bir gülen yüz olur. Dilediğinizi bırakabilirsiniz. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Devam ediyorum. Bakın. Şimdi modelimi yer değişikliği yapacağız arkadaşlar. Yani bu örmeden almış olduğum ilmeklerimi şöyle şu aralara koyacağız. Bu şekilde yer değişikliği olmuş olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ördüm. İpim arka tarafta. Bir sonraki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar 3 ilmek düz. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Son ilmeğimi de örüyorum. Devam ediyorum.
Modelim aynı şekilde ilerliyor. Sadece yer değişikliği yapıyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Örmeden almış olduğum ilmeği yine örmeden aldım. 3 ilmek düz. İpi kendi tarafıma aldım. İlmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. Bakın şöyle göstermek gerekirse şu aralarda çıkıntılı bir şekilde kendini biraz belli etti. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki bütün ilmekleri düz olacak şekilde örüyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Modelimizden yelek modelleri, bebek örgüleri, çeyizlik örgüler olabilir. Atkı, bere, süveter, aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü uyarlayabilirsiniz. Evet. Ve son sıramı da gidiyorum. Bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi modeli tekrardan ilk ilmeği örmeden alıyoruz. 3 ilmek düz, 1 ilmek örmeden alınacak şekilde ilerliyor. Ben şimdi daha öncesinde büyük bir parça yapmıştım. Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Şöyle bakın. Burada birazcık daha belli oluyor.
Daha açık renkler kullanırsanız model çok daha güzel kendini gösterecektir. Evet. Bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.